doksanlardaki bazı dizileri bilmiyorum hatırladın mı ama Süper Baba, Baba Evi, e, Mahallenin Muhtarları, İkinci Bahar, Bizimkiler.
Bizimkiler.
Şimdi bunlar senelerce çok iyi reyting almış diziler, değil mi? Hı. Kaç bölüm yayınlandı, yüzlerce bölüm yayınlandı. Tabii şimdi onların bence senaristlerin işi daha kolaydı. Çünkü hayat orada toz pembe ve güllük gülistanlık. Neden? Ee, sağlıklı ebeveynler, birbirleriyle çok iyi anlaşan kardeşler, e, dostane bir mahalle ortamı, herkesin birbirine yardım ettiği.
Okul arkadaşlıkları, sınıf arkadaşlıkları.
Tabii ki her şey muazzam, çok güzel bir e, Türkiye tablosu. Ama şimdi dediğim gibi şimdiki senaristlerin işi daha zor. Bir kere böyle bir ayrım var. E, şuna gelelim. O saydığım diziler bugün olsa izlenir mi? Asla izlenmez. Bugün karşılığı yok. Hani özlem duyuyorlar ya, yazıyorlar sosyal medyada vesaire. Bugün olsa asla izlenmez. Çünkü bunun e, isimlerini unuttum ama e, karşılıkları vardı ve gerçekten de birkaç bölüm sonra e, yayından kaldırıldı. Benim tanık olduğum ve gördüğüm. Çünkü dediğim gibi artık e, bu düzende karşılığı yok bir.
Bir de öyle var, evet.
İkincisi, e, bazı kadın programları var, isim vermeyeceğim, reality show olarak e, görüyorum. E, Orada her kesimden insanlar var. Sosyoekonomik kültür seviyesi yerlerde olan insanlar da var. Daha orta seviye insanlar da var. Ve e, biz hayretle izlemiyor muyuz onları her sabah ve her öğlen hayatlarını?
Geçen hafta hatta biz bu konuyu bu programda işlemiştik. E, mahremiyet, işte reyting uğruna mahremiyet ihlali başlığında vermiştik.
Hı hı, hı hı.
E, ona değineceksiniz galiba.
Tabii ki ona da geleceğim. Ee, müthiş şeyler duyuyoruz. Yani kendi hayatımıza asla yakıştıramayacağımız, nasıl olabilir böyle ilişkiler yumağı dediğimiz şeyler. Şimdi bu insanlar o dizileri izlediği için öyle olmadı.
Hı.
Var zaten böyle insanlar toplumda. Onlar olduğu için bence böyle şeyler bu dizilerde de var. Yani kimse kimseden örnek almış değil bence. Hani şunu diyorlar ya, işte yasaklansın, kaldırılsın çünkü topluma kötü örnek oluyor. Hayır, onları izledikleri için onlar öyle olmadı. Ya bu kadar basit bir şey olamaz bence.
Zaten öyleydi diyorsunuz.